Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya daha karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu çapa tasarımı, örnek alma, esinlenme diyelim. Takip ettiğiniz üzere ya da takip etmeyenler, kanalımıza yeni gelenler için de bilgi vereyim. Kanalımızın geçmişinde yayınlanan videolarda tekne videoları, yani teknemizin yapımını gösteren videolar da mevcut. Tekne de yaptırıyorum, bunu keyfi amaçlı yaptırıyorum. Teknem altıya iki metre. Tekne çapası için kafa yormaya çalıştım bu aralar. İnternette yaptığım araştırmalarda üç adet farklı çapa türünün tekneyi güzel tuttuğu ve pratik olduğu, hani teknede muhafazasının kolay olduğunu gördüm. Bunlar ne? Şu anda görmüş olduğunuz Danfort çapa. Bu çapayı arkadaştan emanet aldım modelini çıkarmak için. Aynısını yaptıracağım. Lazer kesimde kestireceğim. Şöyle göstereyim bakın. Bu normal altı metrelik bir tekneyi rahatlıkla sabit tutacak bir çapa. Bu da sekiz milimlik ya da altı milim olabilir bu. Galvanizli zincir. Bursa'da ben araştırdım. Galvaniz yapan firmalar da var. Ürünün ağırlıklarına göre dolar üzerinden çalışıyorlar herhalde. Bir tanesini aradım. Dekkele sordum. yetmiş sent kilo bazında galvaniz yaptıklarını söylediler. Bunu lazerde kestireceğiz. Şöyle bir et kalınlığına bakalım bu Danfort çapanın. Hemen burada kamera odaklayamıyor ama ben size söyleyeceğim. on milim kalınlığında, yani şu bir, bir santim kalınlığında saçtan kesilmiş. Hemen buraya ölçülerini çıkardım. Şu kenar on santim. Şu dip kenar sekiz santim. Şurası yirmi santim. Şu köşe on sekiz santim. Daha sonra tekrar on santimden gidiyor. Yine buralar ona sekiz. Yine şu kanalları açacağız daha sonra. Evet arkadaşlar, bu çapanın aynısından yaptıracağız. Kestireceğiz arkadaşlar. Daha sonra kaynağını kendim yapacağım. Yine bunun kaynağıyla ilgili videoları da atarım. Bu çapanın ismi Danfort çapa. Şu şekilde hareketli battığı zaman şöyle kayığın çekmesiyle kuma saplanıyor. Kum zeminde gayet güzel. Bu arkası da yuvarlak olmasının sebebi çapa yani dik düştüğünde yine bu pozisyonu alsın diye. Her iki tarafa bu şekilde hareketi var bu çapanın. Bakın görüyorsunuz. Danfort çapa. Şimdi bir başka çapa üzerinde de çalışıyorum. Onu da buraya çizdim modelini. Buna Rocna çapa da diyorlar. Mantus çapa da diyorlar. Tabii bunlar marka. Ufak tefek tasarımsal farklılıklar var ama genel görünüş olarak birbirinin aynısı çapalar bunlar. Rocna ve Mantus çapa diye geçiyor bunlar. Tabi internette arattırdığınızda Rocna Anchor ve Mantus Anchor yazarsanız, Anchor yani ankor diyeyim. Bunun İngilizcesi çapanın. Bulursunuz bu çapayı. Bu çapa da gayet küçük bir çapa. Örnek vereyim. on yedi libre, ya Amerikan herhalde bunlar. Librelen çoğu yerde ölçümü var. Yani sekiz kiloluk, yedi buçuk sekiz kiloluk bir çapa. Yine bizim tekneyi rahatlıkla tutacak. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki hiç bundan uğraşma, elektronik çapa al, yani sanal çapa, bu küresel konumlama ile ilgili olarak. Tabii bizim teknemizi tutacak bir sanal çapanın fiyatı bugün yüz bin T L. Biz bunu ne kadara mal edeceğiz? Bu çapaları çok çok ucuza mal edeceğiz. Hatta şöyle diyeyim. Böyle bir çapanın paslanmazı yirmi yirmi beş bin T L falan olması lazım Mantus ve Rocna'nın. Tabi bunun da paslanmazı yedi sekiz bin T L. Tabi biz bunu nasıl, nasıl yapacağız? Normal demir malzemeden yaptırıp galvaniz kaplatacağız. Evet arkadaşlar, şimdi benim buraya tasarımını yaptığım çapa hemen şöyle göstereyim size. Buraya çizdiğim Mantus ya da Rocna çapanın çizimini yaptım. Burada kafamda da canlandırdım. Tabii bir elli santimlik cetvel aldım doğru ölçümler çıkarayım diye. Çünkü lazerde kestireceğim. Daha sonra buraya not aldım bakın. Çapanın kenar kanatları kırk dört buçuğa yedi santim, iki, dörder adet bundan iki ter, ikişer adet çapa yaptıracağım. Bir de kırk ikiye on üç. Burada orta kanatları. Sapı da var. Bunun elli bir santim çapında sapı var. Evet arkadaşlar, bu çapaları yaptıracağız. Bakalım güzel olacak mı? Deneyeceğiz. Bizim yaşadığımız yer deniz kenarı, Bursa Gemlik. Hem zeytincilik de var hem deniz de var. Tabii denizin dibinde doğduk büyüdük. Yaşımız kırkı geçti. Bugüne kadar hiçbir teknemiz olmadı. Tabii meslek icabıyla da Türkiye'nin çeşitli taraflarında görev yaptım. Şimdi sabit olarak memleketimdeyim. Tarımla uğraşıyorum. Ayrıca de bir devlet kurumunda çalışıyorum. Tarımla uğraştığım anları gösteren videoları da kanala yüklüyorum. Bir de böyle bir merakımız oluştu. Tekne. Tekne videoları da kanalda. Bakalım arkadaşlar, bu işi başarabileceğiz mi? Takipte kalın, görün ve başaracağımıza inanıyoruz. Bu da yani Rocna ve Mantus'un çapanın kolu. Bunu da tasarladım. Bunu da bu şekilde kestireceğiz. Bunları bakalım yarın kestireceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Kaynak yapım aşamalarını da kanala yükleyeceğim. Daha sonra bunları galvaniz kaplatacağım. Umarım bu işi ucuza kapatacağız. Yani üç yüz beş yüz T L'ye kapatacağız. Yoksa dediğim gibi şu çapanın kromu sekiz bin T L. Rocna ve Mantus'un kromu yirmi yirmi beş bin T L.
Biz bunu ne yapacağız? Galvaniz yapacağız. Hatta şu gördüğünüz galvaniz çapa yıllarca denizin altında kalmış. Daha sonra düşürdüğümüz yerden arkadaş buldu bunu. Daha doğrusu arkadaş düşürdüğü yerden yıllar sonra bulmuş. Sadece burada paslanan şu uç kısımdaki mapa, U mapa. Bu da niye paslanmış? Bu da demir malzemeden olduğundan herhalde galvaniz kaplaması ince mi artık? Bunlar da genellikle galvaniz kaplama satılıyor ama bakın hiçbir yerinde yok. Sadece kekomozlar var mideden kalan. Midyeden ve deniz canlılarından kalan kekomozlar var. Hiçbir pas yok üzerinde. Evet arkadaşlar, yeni bir videoda görüşmek üzere. Bunu da sizinle paylaşayım dedim. Takipte kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Siz tabii kanalımıza abone oldukça bizim de bu video çekme hevesimiz geliyor. Sizle de bilgileri paylaşma babında elimizden geleni yapıyoruz. Başka bir videoda, başka bir içerikte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.